Değerli izleyicilerimiz, sevgili öğrenci adaylarımız, kıymetli veliler, Süleyman Demirel Üniversitesi Hocaları Meslekleri Anlatıyor serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Tercih maratonuna ışık tutmayı, sizlere yol göstermeyi amaçladığımız programımızın bu, bu bölümünde hukuk fakültemizi tanıtmaya çalışacağız. E, fakültemiz hakkında bize genel ve bölüm bilgilerini vermek üzere konuğumuz Dekan Profesör Doktor Yüksel Metin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, sizin için de uzun bir aradan sonra e, fakülteyle buluşma gerçekleşti. Şimdi de inşallah yeni öğrencilerimizi bekliyorsunuz.
Evet, ben bekliyoruz.
Evet, hemen e, genel e, itibariyle fakültemizin tarihçesi, yapısı hakkında bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi e, <clears throat> iki bin sekiz yılında e, kuruldu. E, üniversitemizin kuruluşundan on altı yıl sonra. E, dolayısıyla üniversitemizin yeni fakültelerinden biri, e, genç ve dinamik bir eğitim kadrosuna e, sahip e, ve Türk Yükseköğretim Sistemi'nin ve üniversitemizin vizyonuna bağlı evrensel hukuk değerlerinin savunucusu hukukçular yetiştirmek amacıyla iki bin dokuz iki bin on akademik yılında öğrencilerini almaya başladı. E, iki bin dokuzda yüz kişilik bir kontenjanla e, eğitim hayatına başladı ve iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında da ilk mezunlarını verdi. <clears throat> E, iki bin on üç yılında fakülte e, kendi binasına e, taşındı. Dolayısıyla kendine ait bir binası var. E, bu aynı zamanda fiziki olarak yeterli dersliğin, efendim kütüphanesinin, <clears throat> konferans salonunun e, bulunduğu, <clears throat> amfilerin bulunduğu, bilgisayar laboratuvarının bulunduğu, sanal duruşma salonunun bulunduğu bir fakülte. Dolayısıyla e, bizi tercih eden öğrencilerimiz e, fiziki olarak yeterli altyapıya e, sahip bir fakülteye gelmiş olacak. E, fakülte olarak misyonumuz hukukun üstünlüğüne inanmış ve hukuk devleti ilkesinin gerçekleştirilmesi için e, çaba sarf eden her platformda kendisini ve savunduğu değerleri ifade edebilecek e, hukuki bilgi, donanım ve altyapıya sahip, e, almış olduğu eğitim ile muhakeme yeteneği sayesinde çözümleme kabiliyeti olan, e, sosyal adalet üzerine temellenen toplumsal gelişmeyi ilke edinmiş hukukçular yetiştirmek. E, fakültemizin e, eğitim kadrosuna bakacak olursak, e, şu anda istediğimiz düzeyde değiliz ama <clears throat> e, yeterli bir durumdayız. E, fakültemizde üç profesör, iki doçent, e, dokuz doktor öğretim üyesi var. E, yakın zamanda bu doktor öğretim üyelerine e, yenileri eklenecek. E, araştırma görevlisi sayımız oldukça yüksek, elli araştırma görevlimiz var. E, yine e, öğretim üyelerimizin büyük bir çoğunluğu e, İngiltere ya da Almanya'da, yani yurt dışında doktorasını tamamlamış e, kişilerden oluşmaktadır.
E, şimdilik bu kadar e, söylemiş olayım. Şunu ekleyelim bir de. <clears throat> E, fakülte üniversitemizin doğu yerleşkesinde e, bulunmaktadır. E, yani sosyal donatılara yakın bir konumda yer alıyor. E, bunu da ilave etmiş olayım.
Evet, bu <clears throat> fiziki altyapının yeterli ve tatminkar olması çok önemli. Bazı üniversitelerde e, tabii ki imkanlar ölçüsünde yeni planlamalar var ama mevcut binalarda yeni bölümler faaliyete, e, eğitim öğretime başlıyor. Biz e, ne kadar şanslıyız ki siz de iki bin on üç dediniz değil mi? O yıldan beri kendi binanız var.
Evet, evet. Evet. <clears throat> Hatta bu binanın yapılışında e, <clears throat> başlangıçta Isparta halkının da e, çok büyük oranda bir katkısı olmuş idi. Yani yaklaşık binanın yarısını Isparta halkı, kalan yarısını da <clears throat> e, üniversite ve kamu e, <clears throat> desteğiyle yapılmış idi. E, yani bu e, aynı zamanda Isparta'nın e, hukuk fakültesinin <clears throat> kazandırılmasında ve kendi binasına sahip olmasında da güçlü bir destek verdiğini de bize gösteriyor.
Evet, e, Isparta demişken hemen küçük bir parantezle bir kere daha e, muhakkak tercih öncesi e, kıymetli adaylar şehirleri de araştırıyorlar. Biz e, şehrimizin güzelliklerinden, imkanlarından kısaca bahsedelim. Çok fazla kalabalık olmayan, e, gayet güvenli eğitim, sağlık e, ve toplu e, ulaşım hizmetlerinin çok e, geniş ve e, sorunsuz yaşandığı şehirlerden birisi. Yani üniversite e, hayatı için doğru tercihlerden e, birisi, en yukarıda yer alan şehirlerden birisi. Ve bu şehirde Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesini konuşuyoruz. Şimdi iki bölüm e, var diye biliyorum hocam ben sizde. E, özel hukuk ve kamu hukuku şeklinde.
Evet.
Bu konudaki vereceğiniz detaylar.
Şimdi bizim fakültemizde kamu hukuku ve özel hukuk olmak üzere iki bölüm bulunmakla birlikte buradaki bu bölüm, bölümlerin kurulması e, akademik yapılanma ve lisansüstü e, eğitim yöneliktir. E, dolayısıyla hukuk fakültesini tercih eden e, öğrencilerin tümü hukuk programına kaydolur. E, dolayısıyla e, tüm hukuk öğrencileri tek bir program e, çerçevesinde eğitimini sürdürüyor. E, <clears throat> Ama mezun olduktan sonra yüksek lisans yaparken artık kamu hukuku ya da özel hukuk alanından birisini tercih etmek durumunda. Yani uzmanlaşma e, bu lisansüstü dönemde başlıyor. E, bir de akademik yapılanma açısından <clears throat> yani hukuk, işte Roma hukukundan beri kamu hukuku, özel hukuk şeklinde e, ayrıla gelmiştir. E, burada kamu hukuku dediğimiz e, devletler arasındaki ilişkiler veya kişiyle devlet arasındaki ilişkileri düzenleyen hukuk kurallarından oluşur.
Özel hukuk ise kişiler arasındaki ilişkileri düzenler. E, burada hukukun kendi içinde e, birçok dalı var. İşte bu dallar düzenledikleri ilişkiler dikkate alınarak işte bazıları kamu hukukunun altında, örneğin anayasa hukuku, ceza hukuku, idare hukuku gibi hukuk dalları var. E, bir, <clears throat> e, özel hukukun altında ise işte medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku e, gibi <clears throat> e, medeni usul hukuku gibi hukuk dalları e, bulunmakta. Yani bizim fakültemizde İktisadi İlimler Fakültesi veya Fen Edebiyat Fakültesi gibi birbirinden farklı programların bulunduğu, farklı eğitimlerin uygulandığı bir fakülte değil, e, hukuk fakültesi.
Değil.
Sadece hukuk programı var. E, öğrenciler e, <clears throat> bu hukuk programına kaydolmuş oluyorlar.
Ve e, elli araştırma görevlisi dediniz ve yukarıdaki kadroyla beraber az önce örneklerini verdiğiniz özel ve kamunun altındaki ana bilim dallarında çalışan pek çok akademisyen var.
Evet.
Dolayısıyla bu e, akademik kadronun e, lisans eğitiminde görev alması ve çok detaylı, çeşitli bir e, altyapıyı öğrencilere sunması gibi bir durum var bu durumda.
Evet, evet. E, yani akademik kadro <clears throat> e, hukuk eğitimi için e, yeterli durumda. Elbette <clears throat> daha iyi olmak isteriz. E, kadromuzu daha da güçlendirmek istiyoruz. E, bu yönde de çabalarımız, çalışmalarımız devam ediyor. Ama bize gelen öğrenciler e, burada e, efendim <clears throat> işte hocanın olmadığı veya çok az hocanın bulunduğu bir fakülteye gelmiş olmayacaklar.
Evet.
E, dolayısıyla gönül rahatlığıyla e, hukuk derslerini her biri kendi alanda uzman e, kişilerden alabilecek.
Aslında ben en direkt onu sormaya çalıştım. Yani neden bizi tercih etsinler sorusundan ziyade bizdeki akademik kadronun zengin olmasının e, öğrencilere çok büyük faydası olduğunu size <laughs> söyletmeye çalıştım işin doğrusu.
Evet. Evet, evet.
E, şimdi hukuk elbette ki yani devletin devamlılığı için, işlerin yolunda gidebilmesi için e, ana unsurlardan birisi. Son dönemde de çok konuşuluyor hocam. Yani hukukla ilgili benim hatırladığım kadarıyla kaçırmış olabilirim ama hukuk e, sosyal hayatımızda çok gündemde. Yani benim e, şahsen işimle veya özel yaşantımla hukuk bu kadar ilintili değildi. İşte açtığım televizyon e, programlarında ben hukukçuları çok görüyorum. E, gündemimiz biraz hukuk temelli işliyor veya tartışılan konular çok. Dolayısıyla birçok e, duymadığım başlık e, duyuyorum hukukun altyapısında. İşte uluslararası hukukta, ne bileyim şimdi bu e, işte savunduğumuz özellikle Mavi Vatan projesinde e, hiç duymadığımız hukuki kavramlarla karşı karşıyayız.
Evet.
Yani e, toplum da hukukla e, biraz e, sıcak temas halinde son günlerde, öyle mi?
E, yani hukuk e, Toplumun olduğu her yerde hukuk var. E, yani Latince <clears throat> e, bu nerede toplum varsa orada hukuk vardır şeklinde bu ifade edilmiş. E, dolayısıyla toplumsal yaşamda barışın ve düzenin sağlanabilmesi için, kamu huzurunun, kamu barışının sağlanabilmesi için mutlaka bir hukuk düzeninin, hukuk sisteminin olması gerekir. E, e, dolayısıyla toplumun olduğu yerde hukuk var. E, peki bizde neden bu kadar çok hukuk e, ön planda? E, yani hukukla siyaset arasında da çok yakın bir ilişki vardır. E, Türkiye'de <clears throat> insanların siyasete olan ilgisi, e, <clears throat> takibi oldukça fazla. E, keza bizim ülkemizde e, yani maalesef veya üzülerek bunu ifade edeyim, e, siyasi tartışmalarımız, hukuki tartışmalarımız e, çok canlı bir şekilde devam ediyor. Yani biz birçok meselemizi tam olarak uzlaşmayla çözebilmiş değiliz. E, dolayısıyla bu siyasi tartışmalar, hukuki tartışmalar devam ettiği sürece e, hukuk da hep gündemde olacaktır. Hukuka olan ilgi <clears throat> e, canlılığını koruyacaktır, sürdürecektir. E, dolayısıyla hukuk fakültesini tercih eden e, öğrencilerimiz e, ileride devlet yaşamında, siyasette, hukukun uygulanmasında çok önemli e, makamlarda, görevlerde olacaklar. E, dolayısıyla onlara çok büyük bir sorumluluk düşüyor. E, biz fakülte olarak e, öğrencilerimizin <clears throat> e, kuru bir hukukçu olarak yetişmesini e, istemiyoruz. Yani sadece işte kanun maddelerini bilen <clears throat> ve sadece bunları uygulayan bir hukukçu olarak değil, e, bu kanunların arkasına yatan felsefeyi, adaleti, eşitliği, e, <clears throat> e, bunları da e, düşünen, e, dolayısıyla <clears throat> hep adaletten yana olan, işte muhakeme gücü, yorumlama gücü e, yüksek olan, e, efendim <clears throat> e, ürettiği çözümler adalete uygun olan, e, vasıflı, kaliteli hukukçular yetiştirmek istiyoruz. Bu yönde e, çaba sarf ediyoruz. E, e, tabii burada fakültenin e, öğrencilere kazandırdığı hususlar sınırlı kalacaktır. E, yani fakülte eğitimi bir başlangıç, bir son değil.
Muhakkak bir temeldir, bir yönlendirmedir.
E, do- dolayısıyla biz temeli sağlam atmak istiyoruz. Temel değerleri vermek istiyoruz. Ama öğrencilerimiz e, burada e, kendileri de bunun üzerine bir şeyler katarak, kendilerini yetiştirerek e, iyi bir hukukçu olurlarsa biz de e, emeğimizin boşa gitmediğini görmüş oluruz.
İnşallah.
Bundan memnun kalırız.
İnşallah. Peki hocam zor mudur hukuk eğitimi? Yani şimdi yeni gelecek bir adayımız, işte Roma'dan bahsettiniz. Yani bu çok eskiye gitmek demek oluyor.
Evet.
Farklı milletlerin kabul görmüş bir takım bizim de zamanında aldığımız veya hala uyguladığımız bazı maddeleriyle anılan hukuki şeyler var, alanlar var. Zor bir süreç mi bekler hukuk öğrencisini e, fakültede? Yani o kalın kalın kitaplarla mı geçecek bu arkadaşların ömrü?
Evet, böyle bir algı var. Ee, yani hukuk eğitiminin çok zor olduğu, işte hukuk eğitiminin efendim o <clears throat> e, kalın kalın tabir edilen kitapları okumakla geçtiği, işte ezbere dayandığı e, şeklinde. E, yani bunda kısmen doğruluk payı olmakla birlikte e, gerçek tam bu şekilde değil. Biraz önce de söyledim. Yani iyi bir hukukçu e, <clears throat> e, efendim işte kanunları ezberleyen, e, efendim <clears throat> kuralların ne olduğunu bilen bir hukukçu değil. İyi bir hukukçu e, burada adalet, özgürlük, eşitlik, güvenlik gibi e, <clears throat> değerleri de bilgiyle ve inançla özümsemiş kişidir. Yani burada muhakeme gücü, yorumlama gücü e, kazanan, efendim <clears throat> e, işte vicdani kanaatini kullanarak adil, adalete uygun kararlar verebilen kişi iyi hukukçudur. E, yani burada öğrencimiz e, <clears throat> bu hukuk öğrencisi ezber yapar şeklindeki e, klişeye inanmasınlar. E, yani iyi bir hukukçu kanun maddelerini ezbere bilen değil, karşılaştığı olayı, sorunu yorumlayan, muhakeme eden, işte adalete uygun kararlar veren kişidir. E, dolayısıyla ya burada <clears throat> e, doğru ve güçlü bir muhakeme gücüne, mantık e, sahip olmak gerekir. E, burada iyi bir hukukçu olmak için evet çok okumak gerekir. E, ve hukuk sürekli geliştiği için, değiştiği için de kendisini yenilemesi gerekir. E, ama <clears throat> öğrencilerimiz e, burada bunun zaman içerisinde düzenli, disiplinli bir çalışmayla başarılabileceğini e, <clears throat> bilsinler. E, yani bu kadar gözlerinin korkmasına gerek yok. Düzenli ve bir e, <clears throat> istikrarlı bir şekilde çalıştıkları zaman, e, olayın mantığını e, kavradıkları zaman e, yeterli olmaktadır. E, yoksa <clears throat> kanun maddelerini e, ezberlemek şeklinde algılanmaması gerekir.
Evet.
E, yani e, büyük bir sorumluluk, e, çok çalışmayı gerektiriyor. E, <clears throat> e, ancak bu başarılamayacak bir şey değil. E, <clears throat> e, hatta yani böyle çok üstün zekalı olmaya da gerek yok.
Evet.
Yani orta zekalı bir kimse, hukuk fakültesini kazanan kişi o seviyededir zaten. E, dolayısıyla hukuk fakültesini kazanmış bir kimse, e, söylediğim gibi düzenli ve <clears throat> istikrarlı bir şekilde çalıştığı zaman e, <clears throat> başarılı olur. Bundan bir endişesi olmasın öğrencilerimizin.
Evet. Gündemi yakalamak ama çok önemli anladığım kadarıyla.
Evet.
Taze tutup e, ileriye doğru adımları da e, geçmiş e, öğrenimlerle beraber şekillendirmek. Peki sizde yurt dışı imkanları var mı? Eğitim sürecinde öğrencilerimizi gönderebiliyor musunuz?
Şimdi e, bu konuda yani e, önce üniversitemizin <clears throat> e, bu uluslararasılaşma e, amacından bahsedelim. E, yani burada e, Süleyman Demirel Üniversitesi e, <clears throat> bu konuda e, ciddi adımlar atıyor. E, Üniversitenin uluslararası yolunda işte öğrencilerin yurt dışına eğitime gitmesi veya staj imkanına sahip olması için birçok Avrupa ülkesindeki üniversitelerle anlaşması var. E bunlar içerisinde bu ülkelerdeki hukuk fakülteleriyle de yapılmış anlaşmalar var. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz bu Erasmus değişim programı çerçevesinde e, üniversitemizin anlaşmalı olduğu üniversiteler ve o üniversitelerdeki hukuk fakültelerine e, bir ya da iki dönem e, öğrenim amacıyla gidebilirler. Keza bunun yanı sıra e, staj yapmak amacıyla da e, gidebilirler. E, yani bu imkan hukuk fakültesi öğrencilerine de açık. Ama şunu söyleyelim, diğer bölümlerden farklı olarak e, hukuk fakültelere yapılan anlaşmalar biraz daha sınırlı. Yani hukuk birazcık e, milli olma özelliği biraz ağır basar. E, yani diğer fen bilimleri gibi veya sosyal bilimler gibi çok evrensel düzeyde değildir hukuk. E, dolayısıyla <clears throat> e, burada ikili anlaşmalar yapmak diğer fakülteler kadar kolay olmuyor e, veya çok tercih edilmiyor. Ama isteyen öğrenciler bakımından bu yolların da açık olduğunu ve giden öğrencilerimizin olduğunu da söyleyeyim.
Evet, şimdi peki ben tercihimi yaptım dört yıl önce ya da bugün.
Evet.
Fakültenizden mezun oldum. Bir kere ben avukatım. Diplomamda bu yazacak. Benim kariyer imkanlarım neler hocam?
Evet, şimdi hukuk fakültesini tercih etmenin başına gelen en önemli sebeplerden birisi de evet prestijli bir meslektir. <clears throat> Efendim <clears throat> e, toplumda e, çok takdir edilir. E, bunun yanı sıra e, çok geniş kapsamlı bir meslek alanıdır. E, yani burada hukuk fakültesinden mezun olduğunuz zaman e, yapabileceğiniz e, <clears throat> görevler veya e, tercih edebileceğiniz çok geniş bir meslek dalları karşımıza çıkıyor. E, yani burada dört yıllık hukuk eğitiminden sonra işte klasik hukuk meslekleri dediğimiz işte hakimlik, savcılık, avukatlık, noterlik, işte bunun yanı sıra hukuk danışmanlığı gibi görevler var. Bunun dışında <clears throat> başka alanlarda, yani siyasi alanlarda veya <clears throat> gazetecilik gibi, uluslararası ilişkiler gibi alanlarda da <clears throat> efendim bir meslek sahibi olabilirler. Örneğin hukuk fakültesi öğrencileri geçmişten bugüne önemli bir kısmı kaymakamlık sınavlarına ilgi gösterir ve girerler, kazananlar var. Yine müfettişlik gibi, denetçilik gibi e, <clears throat> klasik hukuk mesleğinin dışında hukukçuların girebildiği meslek e, alanları da var. E, dolayısıyla hukuk eğitimi bu açıdan <clears throat> e, mezun olan öğrencilere çok geniş bir tercih imkanı e, sunuyor. E, Dolayısıyla <clears throat> burada yani ben kendi üniversiteye giriş yıllarımı hatırladığım zaman bana şunu tavsiye etmişlerdi. İşte o dönemde çok popüler olan Siyasal Bilgiler Fakültesi mi, Hukuk Fakültesi mi şeklinde <clears throat> bir danışman öğretmenimiz Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu olan, Hukuk Fakültesi mezunu olduğu, olan kişilerin sınavlarına giremez ama Hukuk Fakültesi mezunu olan her öğrenci onların girebildiği her sınava veya her mesle- mesleki görevi üstlenebilir e, demiş idi.
Hmm.
Dolayısıyla hani kapsayıcılık, genişlik açısından e, hukuk fakültesini tercih etmek daha mantıklıdır, daha akıllıdır.
Evet.
Ama e, tabii hukuk mesleğini e, seviyor ise, istiyor ise e, tercih etmesi, e, yani biz burada hukuku tercih etmiş, e, henüz yani hukuku seviyor e, ama <clears throat> yeteri kadar bilgi sahibi olmayan arkadaşlara bunu söylüyoruz. Ama daha hukuku tercih edeyim mi etmeyeyim mi meselesi e, noktasında ise <clears throat> e, biraz kendisine bir bakması lazım. Kendi özellikleriyle hukukun e, örtüşüp örtüşmediği noktasında bir değerlendirmede bulunması lazım. Ama e, burada <clears throat> e, hukuk fakültesini tercih etmek e, sadece klasik birkaç hukuk mesleğini yerine getirmek zorunda olmadığını da bilmek gerekir. Dolayısıyla hani ileride birazcık böyle bir yan alanlara kaymak istiyorsa e, hukuk fakültesini tercih etmek daha mantıklı, daha doğru bir yaklaşım olur.
Evet. Evet, e, anladığım şu, kamuda çalınacak kapı e, sayısı artıyor hukuk fakültesi mezuniyeti olursa. Ben bilmiyordum mesela e, kaymakamlık ya da valilik için sadece kamu yönetimi diye sınırlı e, biliyordum.
Evet, evet.
Bunu da öğrenmiş olduk. Evet hocam, şimdi elinizde notlar var. Bendeki sorular bitti. Sizin eklemek istedikleriniz varsa e, onlara dönelim.
Evet. E, <clears throat> ben sadece şunu e, ilave edeyim. E, yani biraz değindik ama belki <clears throat> kısaca e, biraz daha üzerinde durulabilir. E, yani e, hukuk fakültesini tercih edecek arkadaşlarımız için <clears throat> e, bir ön bilgi olarak e, yani bizim hukuk fakültemiz e, iki bin yirmi yılında <clears throat> e, işte taban puanı yirmi bir binden öğrenci aldı. E, bu yıl işte biraz e, <clears throat> sıralama değişir mi bilmiyoruz ama e, yani şunu söylemek lazım. Elbette çok iyi puan alan öğrenciler e, hukuk fakültelerinde ilk sıralarda yer alan e, üniversiteleri ve o üniversitelerin hukuk fakültelerini tercih edecektir. Bu gayet anlaşılabilir bir şey. Ama bu ilk sıralarda yer alan hukuk fakültesini tercih edecek e, puana sahip olmayan e, öğrencilerimiz bakımından e, dikkat etmeleri gereken husus e, burada hem üniversiteyi hem o üniversite içindeki hukuk fakültesini birlikte düşünmeleri gerekir. E, dolayısıyla burada e, bizim hukuk fakültemize baktığımız zaman içinde bulunduğu Süleyman Demirel Üniversitesi, e, <clears throat> siz de söylediniz daha e, ben de biraz değinmiş oldum. E, yani <clears throat> E, çok iyi konumda olan, gelecek vadeden e, sosyal imkanları, eğitim imkanları, fiziki imkanları bakımından oldukça iyi durumda olan bir üniversite. Dolayısıyla e, Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesini tercih edenler e, hayal ettikleri veya istedikleri bir üniversite ortamını bulmuş olacaklar. Bu konuda çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamazlar. Peki e, Süleyman Demirel Üniversitesi tamam, Hukuk Fakültesi'nin niçin tercih etsinler? E, e, bunu da birkaç nedenle ifade edeyim. Birincisi, <clears throat> biraz önce söylediğimiz e, hukuk öğrencisi emsallerinden farklı olarak e, e, çok geniş bir mesleki e, <clears throat> e, imkana sahip oluyorlar mezun oldukları zaman. E, ikincisi, <clears throat> e, burada bizim fakültemiz e, üniversite eğitimde önemli bir unsur olan e, yeterli donanıma ve kadroya e, sahip. E, üçüncüsü, <clears throat> e, hukuk fakültemiz artık gençlikten olgunluğa evriliyor. E, öğrencilerimizin merkezi sınavlarda ve temsil ettikleri e, mesleklerdeki başarıları da bunu e, taçlandırıyor, bunu açıkça gösteriyor. İşte bir örnek vermek gerekirse <clears throat> e, bizim e, fakültemiz iki bin bir yılında e, Türkiye'deki tüm hukuk fakülteleri öğrencilerine açık olan bir e, farazi dava yarışmasında seksen sekiz takım arasından birinciliği ve ikinciliği elde etmiş durumda. Yani seksen sekiz e, takım katılıyor. Tüm Türkiye'deki hukuk fakültelerinden birinci ve ikinci Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesinden çıkıyor. Bu da bizim fakültemizde verilmekte olan eğitimin e, kalitesini tartışmasız bir şekilde ortaya koyuyor. E, dolayısıyla öğretim üyesi kadromuz e, tecrübe ve gençliğin bir arada olduğu bir dinamizme sahip. E, bu yetkinlik kendini geliştiren genç akademik kadroyla devamlılık da vaat ediyor.
Hı hı.
E, yani biraz önce asistan sayımızda söyledim. Arkadan da yetişen güçlü bir kadro var. E, dördüncüsü, <clears throat> fakültemizin eğitim politikası olarak e, kürsü öğrenci iletişimini sıkı tutmaktadır. Yani öğrencilerle öğretim üyeleri arasındaki ilişkiler çok yakın ve sıcak bir şekildedir. E, bunu pandemi döneminde, online eğitim döneminde bile e, bu ilişkinin kopmasına izin verilmedi. Çok büyük e, bir gayret sarf edildi. E, dolayısıyla fakültemize geldikleri anda <clears throat> e, efendim e, hayal kırıklığına uğramayacakları, e, iyi bir hukuk eğitimi alacakları bir fakülteye e, gelmiş olacaklar. E, dolayısıyla burada e, Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni e, tercih etmeye yaklaşık bir puan alan öğrencilerin ben tüm bu hususları göz önünde bulundurması gerektiğini e, ve tercih yaparken <clears throat> e, sonradan pişman olmamak için e, bunları değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, e, her bölüm e, adayının aslında e, Dikkat etmesi gereken hususlar söyledikleriniz.
Evet.
Ama sonrasında diyorsanız, diyorsunuz ki gelin soru işareti olmaz ve yaşamazsınız.
Evet. Evet, evet. Bunu açıklıkla söylüyoruz.
Evet. Evet. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, size önümüzdeki yıl e, başarılar, kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, değerli aday öğrencilerimiz, e, S D Ü Hocaları Meslekleri Anlatıyor program serisinde e, Hukuk Fakültesini birinci ağızdan, dekan hocamızdan tanıtmaya çalıştık sizlere. Profesör Doktor Yüksel Metin konuğumuzdu. Bir kere daha teşekkür ediyoruz kendilerine. Sizlere de mutlu, sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.